Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Nehi hazır bina meçhul, muhatap ve muhatabaların tekil ikil çoğul olmasını beraberce görelim ve müzekker müennes kıyaslaması yapalım. Aradaki farkı görelim. Hem öğrendiğimizi bir pekiştirme olsun. Bu açıdan bir uygulama yapalım inşallah. İlk cümlemiz muhatap kalıbından başlıyoruz. La tunsar, la tunsara, la tunsaru bu konu hakkında olacaktır. La tunsar kalıbı nehi hazır bina meçhul, müfret müzekker muhataptır. Nehi lası muzari ile beraber kullanıldığında müennesinin dışında olduğu için lafzında değişiklik yapar. Tunsaru idi harekeye düşürmüştür. Ve muzariyi emir kipine dönüştürmüştür. Ve olunmasın talep manası oluşturduğunu bilelim. Muzari harfinin T olması yardımın yapılmayacak kişinin karşımızda olduğunu gösterir. Nun, sat, ra da bu fiilin kök harfleridir. Yardım manası buradan çıkar. Sadece burada şuna dikkat ediyoruz. Nehi hazır muzarinin türevi olduğu için sonunda tesniye elifi, cem müzekker vavı, cem müennes nunu, müfret müennes muhataba yası olmaması yalın olduğunu gösterir. Bu yalınlık da T ile beraber kullanıldığı için sen erkeği gösterdiğini bilelim. Yani yalın olması tekili gösteriyor. Başında T olması ise sen erkeği gösterdiğini bilelim. Sadece burada şuna dikkat edeceğiz. Sen erkek yardım etme diyeceğine yardım olunma demesi muzar harfinin dammesi aynel fiilin fetasına bakıyor. La tansur değil, la tansur yardım etme seni, la tunsar yardım olunma, sana yardım olunması manasında muzar harfinin dammesi aynel fiilin fetasından kaynaklandığını bilelim. İkinci kalıbımız ve talepler her zaman gelecek zamanda. Bunu da unutmuyoruz. İkinci kalıbımız la tunsara, nehi gayb bina meçhul, tesniye müzekker muhatap, manası yardım olunmayın. Sizler iki erkekler gelecek zamanda. Fiillerin başındaki edatlar o fiillerin nasıl kullanıldığını gösteren en güzel işaretlerdir. Nehilası olduğunu düşünüyoruz. Sebebi de şu, nehilası muzari ile beraber kullanıldığında cemmennes nunu dışındakilerde lafzında etki yapar. Burada tunsarani idi, nunun düşmesi nehi olduğunu gösteriyor. Nefilasından ayrıldığı nokta budur. Muzari komple nehiye dönüştürüyor, yasaklamaya dönüştürüyor. Bu la'dan kaynaklanıyor. Muzari harfinin T olması yasaklanan, yardımın yapılmaması gereken kişilerin karşımızda olduğunu gösterir. Nun, sat, ra fiilin kök harfleridir. Yardımı bu sırayla gelmek şartıyla yardımı gösteriyor. Sonundaki elif özne eki de, gelen eki de yardımı yapılmayacak kişilerin iki kişi olduğunu gösteriyor. Bu elif 2'yi gösteriyor. Başındaki T de bu iki kişinin Sizler hani iki kişinin karşımızda olduğunu gösteriyor. La tunsara kalıbı ortak kullanılan bir kalıptır. Siz iki erkek, siz iki kadın arasında ortak kullanımdır. Cinsiyet ayrımını oluşturamıyor bilelim. Sadece ayette, genel ayete bakarak bunlar da siz erkek mi, siz kadın mı bunu anlayacağız inşallah. Müfretten tek farkı eliftir. Bu elif aynı zamanda o ra'yı fetalandıran da odur. Yani elif bir önceki harfi fetalı ister. Bundan dolayı da fetalanmıştır. Buna dikkat edelim. Değişikliklere dikkat edeceğiz. Son cümlemiz la tunsaru. La tunsaru nehi hazır bina meçhul cem müzekker muhataptır. Manası yardım olunmayalım biz, yardım olunmayın sizler çoğul erkekler gelecek zamanda. Bu manayı nereden çıkarttık? Fiillerin başındaki edatlar o fiillerin ne amaçla kullanıldığını gösteren en büyük işaretlerdir. Ne diyorlar deniliyor buna. Buradaki la da sonundaki değişiklikten dolayı tunsaru ne idi? Sonunda nunun düşürmesi, fiili çekerseniz bunları anlarsınız. Tunsaru ne idi? Nunun düşmesi bunun nehi için olduğunu gösteriyor. Ve talep manası oluşturduğunu bilin. Muzari'yi de talebe nehiye dönüştürüyor. Yani yasaklamaya dönüştürdüğünü bilelim. Muzari harfinin T olması yasaklanılan, yardımın olmaması gereken kişinin karşımızda olduğunu gösterir. Nun satra fiilin kök harfleridir. Yardımı bu sırayla gelmesi şartıyla yardımı oluşturur. Sondaki vav özne eki sözde özne eki oluyor. Meçhul olduğu için sözde eki çoğul erkek gösteriyor. Bu çoğul erkek T ile beraber olduğunda sizler erkekler oluyor. Burada yardımın olunmayacağı kişilerin sizler erkek olduğunu bilelim. Sadece burada şuna dikkat edelim. Etmeyeceksiniz değil de olunmayacaksınız manası neye göre veriliyor? Muzar harfinin hareketi, muzar harfinin dammesi aynel fiili olan satın fetasından kaynaklanıyor. Bu inceliğe dikkat edelim. Yani hareke değişikliği malum meçhulü etkiliyor. Buradaki değişiklik budur. Bunu da şöyle yapmamız lazım. Malumu neydi? La tensuru idi. Yardım etmeyin sizler. Malumunda karşımdaki kişiye sen yardım etmeyin, sizler yardım etmeyin diyorum. La tunsaru ise size yardım olunmasın. Yardımın size gelmesini engellendiğini bilelim. Şimdi kadınlara geçiyoruz. Burada da şunu diyelim. Sondaki özne eki olan vav, ra'nın ötrelenmesini sebep veriyor. Vav bir önceki harfin sakin olan vav diyelim size. Özne için gelen vav bir önceki harfin ötürü olmasını gerektiriyor. Burada da onun için ötrelendiğini bilelim. La tunsari. Şimdi kadınlara geçtik. La tunsari, la tunsara, la tunsarne. La tunsari fiili nehi Nehi hazır, bina meçhul, müfret müennes, muhataba, yardım olunma sen kadın gelecek zamanda manasındadır. Burada karineyi anlayalım. Neye göre olacak? Fiillerin başındaki edatlar o fiillerin ne amaçla kullanıldığını gösteren en güzel işaretlerdir. Nehilası, hani nehilası neye göre karar veriyoruz şimdi söyleyeceğiz. Nehilası burada da muzari ile beraber kullanıldığında yasaklayıcı manaya dönüşüyor. Bu da nehilası muzari cemünnes nunu dışındaki muzarilerde lafzında değişiklik yapar. Tunsari, tunsari ne idi? Nunun düşmesi buradaki la'nın nehilası, yasaklayıcı la olduğunu gösterir. Nefilası böyle bir etki yapmıyor diyelim. Bir ve muzari komple lafzında değişik nunu düşürdü. Muzari de komple yasaklamaya dönüştürdü. Yardım olunma sen. Bu talep manası la'dan kaynaklandığını bilelim. Muzari harfinin T olması yasaklanılan kişinin karşımızda olduğunu gösterir. Nun satra fiilin kök harfleridir. Yardımı oluşturur. Sonundaki ya özne eki de dikkat et, ya'dan önceki harfi esre yapıyor. Bunu ya'nın okunması için zorunlu bir harekettir bu. Esreyi gerektiriyor. Burada karşımızdaki tekil kadını gösterdiğini bilelim. Yardım olunma sen, karşımdaki kadın gelecek zamanda. Bunun malumunu vermezseniz malum meçhul algılanmaz. Ten suri idi, yardım etme sen manasını vermiştik. Unutma ona. Yardım etme sen, sen yardım etme dedik. Ama meçhulde la tunsari sana yardım olunmasın diyoruz. Bu olunmasın manası muzar harfinin dammesi anel fiilin fethasından kaynaklandığını bilelim. Ve nehiler her zaman gelecek zamandadır. Hiçbir zaman bunu unutmayalım. La tunsara nehi hazır bina meçhul teslim nes muhataba yardım olunmayın sizler iki kadınlar gelecek zamanda. Fiillerin başındaki edatlar bu manayı nasıl çıkartıyoruz? Fiilin başındaki edatlar o fiilin niçin kullanıldığını gösteren en güzel işaretlerdir. Bu nehilası muzarinin cem müennes dışındaki kalıplarında lafzında değişiklik yapar. Tunsarani idi nunu düşürdü. Bu düşürme bu la'nın nehi için olduğunu gösterir. Nefilası hiçbir şey değiştirmiyordu. Sadece olumsuzluk veriyordu. Bu düşüklük aynı zamanda muzariyi de nehiye dönüştürdüğünü, yasaklamaya dönüştürdüğünü bilelim. Ve talep manası yardım olunmasın. Bu talep manası la'dan kaynaklandığını bilelim. Muzari harfinin T olması yasaklanılan kişinin karşımızda olduğunu gösterir. Nun satra harfin fiilin kök harfleridir. Bu sırayla geldiği için yardım manasındadır. Yardım kökünden geliyor. Ve elif ise yardım olunmayacak kişinin iki kişi olduğunu gösterir. Elif iki kişi olduğunu gösteriyor. Başındaki ta da bu iki kişinin karşımızda olduğunu gösteriyor. Sadece la tunsara kalıbı siz iki erkek, siz iki kadın arasında ortak kullanım olduğu için cinsiyet ayrımını sağlamıyor. Bunu da ayetin içinde kullanırken ne amaçla kullanıldığını anlamamız ayet uygulamaları da görünecek, kolaylık sağlayacak bize.
Burada meçhul manası dediğimiz olunmayın. Buna dikkat edin. Şimdi bak la tensura idi malumunda la tensura yardım etmeyin siz. Siz yardım etmeyin. Burada yardımın sizin yapmamanız isteniyor. Ama la tunsara ise size yardımın olunmamasını istiyor. Bu malum meçhul manasına dikkat edeceğiz. Burada muzari harfinin dammesi ayn harfinin fetasından kaynaklandığını bilelim. Son cümlemiz la tunsarne. Nehi hazır bina meçhul cemmennes muhataba. Yardım olunmayın sizler çoğul kadınlar gelecek zamanda. Nehilası muzari ile beraber kullanıldığında cemmennes nunu dışındaki lafızlarda etki yapar. Buradaki lafıza hiçbir şey etki yapmaz. Daha doğrusu şöyle diyelim. Cem müenneslere hiçbir amil etki yapamıyor. Bunu bilelim. İlerisinin konusu. Hiçbir amil etki yapamaz. Manasını ise nehilası manası vereceğimizde yasaklayıcı manası vermemiz lazım. Yardım olunmayın sizler çoğul kadınlar gelecek zamanda. Bunu diyelim. Hani şöyle diyelim. Yasaklama manası la'dan kaynaklanıyor. Muzari harfinin T olması yasaklanılan kişinin karşımızda olduğunu gösteriyor. Nun, sat, ra da yardım manasını gösteriyor. Yardım manasını fiilin kök harfleri bu sırayla geldiği için yardımı gösterir. Fethalı nun bir önceki harfin sakin olması şartıyla neyi gösteriyor? Sizler çoğul kadını gösteriyor. Sadece çoğul kadını T ile beraber kullanıldığında sizler çoğul kadınlar olduğunu bilelim. Burada şuna dikkat edecek. Yardım olunmayın meçhul manası diyoruz. Malum manasını vererek ikisini kıyaslayalım. La ten surne idi. Yardım etmeyin sizler. Malum buydu. Yardım etmeyin sizler. Çoğul kadınlar gelecek zamanda ama la tunsarna meçhul kalıbı ise yardım olunmayın sizler çoğul kadınlar oluyor. Olunmayın manası. Bu da meçhul manasıdır. Bu da muzari harfinin dammesi ayn harfinin fethasından kaynaklanıyor. Bu şekilde bir de şuna bakın. La tunsar sen erkek, la tunsari sen kadın. Kalıp farkı var. La tunsara zaten burada ayrım yoktur. La tunsaru siz erkekler, la tunsarne siz kadınlar. Bu şekilde ikisini de yan yana görerek müzekker ve müennes kadın erkek ayrımını netleştirelim. Kıymetli kardeşlerim, bir müzakerenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur. Kur'an okumayı biliyorsan, manasını merak ediyorsan, o konu hakkında gerekli gayreti gösterip zaman ayıracağına inanıyorsan, Kur'an-ı Kerim'deki kelimeler için Emsile kitabı, fiiller için Bina kitabı ve avamil içinde, harekeler içinde avamil kitaplarının okunması gerekiyor. Bu üç kitabı kaliteli okuyan kişi, Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasını çok rahat bir şekilde anlar. Onun gördüğü kelimeler hakkında karar verecek melekeye sahip olur. Sadece kaliteli bir hocadan kaliteli bir şekilde okuması şartıyla. Bu üç dersin müzakeresi kanalımıza bulunuyor. Müzakerenin açıklama kısmında da Hocalarımızın, kıymetli hocalarımızın video bağlantı, kanalların bağlantısını paylaşıyorum. Oradan dersleri takip edebilirsiniz. Ayrıca şunu da hatırlatmış olayım. Bu üç dersi hangi hocadan olursa olsun size sevdirecek bir hocadan devam ettirmeniz başarı oranınızı artıracaktır. Bu temel kural. Sadece şuna dikkat edin. YouTube'da arayın veya hangi sosyal medyada da isterseniz oradan arayın. Hocaların derslerini, bu dersleri veren hocaların derslerini dinleyin. Hangi hoca size hitap ediyorsa o hocadan derslerinizi takip edin. Ama mutlaka o dersin müzakeresini kanalımızdan dinleyin. Derslerde detaylar ele alınmaz. Müzakerelerde detayları ele alıyoruz. Aynı zamanda Emsile ayet uygulamaları, bina ayet uygulamaları, avamil ayet uygulamaları olarak da öğrendiklerimizi uygulama yaparak, ayetlerden uygulama yaparak hem de mahalli ayetlerden kalıcı olmasını sağlamak istiyoruz. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.